Dünyanın en iyi on numarası Galatasaray'da. Sneijder'den bile iyi. Yüz yılı aşkın tarihiyle ve Avrupa'da elde ettiği zaferlerle adını tüm dünyaya duyuran Galatasaray'ın bu şöhreti elde etmesine yardım eden birçok yıldız geldi geçti. Bazıları derin izler bırakırken bazıları ise hatırlanmak istemeyen birer anı olarak kaldılar. Bugün sizlerle birlikte sarı kırmızılı formayı sırtına geçirmiş en iyi on numaraları iade edeceğiz. Galatasaray ve on numara deyince akla ilk gelen isim kuşkusuz Gheorghe Hagi. Rumen futbolunun ve Galatasaray'ımızın efsane futbolcusu, tüm dünyada Karpatların Maradona'sı lakabıyla tanınıyordu. Hagi'ye bu ismin verilmesinin nedeni de Maradona kadar büyük bir futbolcu olarak görülmesiydi. iki binli yıllarda FIFA tarafından düzenlenen dünyanın en iyi on numaraları listesine de adını yazdıran Rumen süperstar, hiç şüphe yok ki iki bin yılında dünyanın en iyi futbolcusuydu. Galatasaray'da bir dönem on numaralı formayı giyip efsane olmasına rağmen mevki itibariyle oyun kurucu olmayan Metin Oktay ve Felipe Melo gibi isimleri listeye dahil etmiyoruz. Gelelim Türkiye'nin batıya açılan penceresi olan Aslan'ın en iyi ikinci on numarasına. Biz dört dörtlük futbol ekibi olarak bu noktada Prekazi ve Sneijder'in arasında kalsak da burun farkıyla Sneijder'i ikinci sıraya koyuyoruz. Hollanda tarihinin en büyük yıldızlarından biri olan Wesley Sneijder, Inter'den Galatasaray'a transfer olduğunda beklentiler çok yüksekti Sniper'dan. Çünkü henüz iki üç sene evvel dünyanın en iyi futbolcusu yarışmasında Ballon d'Or'a çok yaklaşmış ve hatta çoğu otoriteye göre de ödülü o hak etmişti. İşte böyle bir yıldızdı Wesley. Hollandalı playmaker Fenerbahçe maçında Volkan Demirel'i bir sağa bir sola yatırdığı golleriyle asla unutulmayacak Galatasaraylılar tarafından. Ve üçüncü sıra. Tabii ki Prekazi'yi koyuyoruz buraya. Galatasaray'ımızın Avrupa Fatihi olmaya başladığı yıllarda bin dokuz yüz seksenlerin sonunda takımımızın Devler Ligi'nde yarı finale çıkmasında başrol oyuncularından biriydi zira. Mermi gibi şutları, zeka kokan ara paslarıyla Galatasaray'ı zaferden zafere taşımıştı ünlü futbolcu. Monaco'ya attığı efsane frikik golü hala hafızalardaki yerini koruyor. Evet dostlar, bugün sizlerle Galatasaray tarihinin en iyi üç on numarasını belirledik. Listeye giremeyen Sergen Yalçın, Arda Turan, Lincoln, Jorge Felipe, Elano gibi oyuncular da var elbette. Siz de Galatasaray'ımızın en iyi üç on numarasını yorumlara yazmayı unutmayın. Belki sizin sıralamanız farklıdır. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoya bin like atıp bol bol yorum yapmayı ve kanala da abone olmayı es geçmeyin. Bu arada Alex de Souza sizce Galatasaray'da oynasaydı Galatasaray tarihinin en iyi üç on numarasının arasına girer miydi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evander Galatasaray'a.
İtalyan basını Galatasaray'ın yirmi dört yaşındaki Evander'le dört yıllık anlaşma sağladığını ve oyuncuya yıllık bir nokta üç milyon euro ücret ödeneceğini duyurdu. Haberde Danimarka ekibi Midtjylland'le de altı buçuk milyon euro karşılığında el sıkışıldığı aktarıldı. Ancak Galatasaray bu rakamı en az dört taksitte ödemek isterken Midtjylland ise iki taksitte parasını almak istiyor. Bu konudaki sorun da çözülmek üzere. Cimbom kısa süre içinde Evander için resmi açıklamayı yapmak istiyor. Öte yandan İtalya basınından T M W, Evander Ferreira için Salernitana'nın da devreye girdiğini yazdı. İtalyan ekibi daha önce de Galatasaray'ın ilgilendiği genç golcü Botheim'ı renklerine bağlamıştı. Ancak bu kez transferin kazananının sarı kırmızılılar olması bekleniyor. Çünkü hem futbolcuya daha fazla maaş öneren hem de kulübün isteklerini karşılayan takım Galatasaray oldu. Galatasaray'dan Jordan Amavi hamlesi. Galatasaray, Patrick Van Aanholt'un sezona istenilen seviyede başlamamış olması üzerine sol bek arayışlarına hız vermiş durumda. Paris Saint-Germain'den Layvin Kurzawa'nın ilk aday olduğu belirtilse de alternatif isimler adına çalışmalar sürüyor. Bu doğrultuda Sarı Kırmızılıların listesinde yer alan Jordan Amavi için Marsilya ile anlaşma sağladığı aktarıldı. Marsilya'da Jordan Amavi'nin transfer dönemi bitmeden takımdan ayrılması gündemde. yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun Tudor yönetimindeki Marsilya'da forma şansı bulması beklenmiyor. Sol bek arayışlarındaki Galatasaray'ın da bu fırsatı değerlendirerek oyuncu için anlaşma sağladığı ifade ediliyor. L'Equipe, Jordan Amavi ile yolların kesin olarak ayrılacağını duyururken Marsilya'ya yakınlığıyla bilinen Loposhin'e göre ise Galatasaray bir artı iki yıllık satın alma opsiyonu içeren bir kiralama konusunda Marsilya ile mutabakata vardı. Amavi'nin Fransız ekibiyle olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi beşte sona eriyor ki bu sezonu Galatasaray'da geçirmesi durumunda maaşının bir kısmını da Marsilya ödeyecek. Galatasaray'dan Layvin Kurzawa bombası. Kadrosunu güçlendirmek adına çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sol bek transferi gündeme gelmiş durumda. Süper Lig'de Patrick Van Aanholt'un sergilediği performans sarı kırmızılıları arayışa iterken Paris Saint-Germain'den Layvin Kurzawa için devreye girildi. Geçen sezonun başında kadroya katılan ve sarı kırmızılılarda hayal kırıklığı yaşatan bir performans sergileyen Hollandalı Aanholt'un yerine sol bek arayışını sürdüren Galatasaray'da gündeme gelen yeni isim Layvin Kurzawa oldu. Fransız devi Paris Saint-Germain'de forma şansı bulamayan yirmi dokuz yaşındaki sol bekin durumu araştırılıyor. Sözleşmesi iki bin yirmi dört yılının Haziran ayı sonunda bitecek olan Fransız futbolcu, geçtiğimiz sezon sadece bir resmi maçta forma şansı bulabilmişti.
Öte yandan Aslan için Fransa'dan bir başka isim daha dikkat çekiyor. Fransa basınında çıkan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Bordeaux ile finansal sorunlar nedeniyle sözleşmesini uzatmayan ve boşa çıkan Gine asıllı yirmi yaşındaki Fransız kanat oyuncusu Amadou Traore ile de ilgileniyor. Galatasaray'dan Suso bombası. Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Ümraniye maçının ardından üç transfer hedeflerinin olduğunu söyleyen teknik direktör Okan Buruk'un sarı kırmızılı yöneticilerle bir araya geldiği öğrenildi. Okan Buruk alınacak kanat oyuncusunun on numara özelliklerine de sahip olmasını istedi. Bunun üzerine harekete geçen sarı kırmızılı kurmaylar Sevilla'da forma giyen İspanyol futbolcu Suso için teklifte bulundu. İspanyol oyuncunun menajeriyle de kontak kurulduğu ifade ediliyor. Piyasa değeri yaklaşık on milyon euro olan yirmi sekiz yaşındaki Suso için Sevilla'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifinin iletildiği öğrenildi. Suso'nun iki bin on sekiz yılı Aralık ayındaki piyasa değeri ise elli milyon euroydu. Sol ayaklı bir oyuncu olan tecrübeli yıldız sağ kanat dışında on numaralı mevkide de forma giyebiliyor. bir yetmiş yedi boyunda olan Suso beş kez de İspanya milli takımının formasını terletti. Yıldız futbolcu daha önce Liverpool, Almeria, Genoa ve Milan'da da forma giydi.